I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain.
Karpuzun içini bu şekilde boşaltıyoruz. Daha sonra elimde şu görmüş olduğunuz fare yapıştırıcısı bu. Ucuz yollu kara sinekle mücadele yöntemi. Fare yapıştırıcısını bunun üzerine.
Hafif sık oğlum.
Öyle çevir, ondan sonra şey yapıyor Cengiz. O akıp çıkıyor.
Yeter Cengiz.
Evet. Yok yetmez ya.
Ya.
Şöyle yap he.
Ben anlamam değil mi?
Yeni öyle mi ya?
Yeter.
Yetmez yetmez, daha yapma. Şey yapıyor.
Tamam.
Sürteceksin ya Osman, yetmez.
Ondan sonra tamam ha. Neyse al onu.
Bir kurtulabilirsek. Hoppa.
Heh, şunu
Bir ötekini de getir.
Şunu kaldır.
Onu al al.
Sinekler şimdi buna, karpuzun kokusuna gelecekler.
yukarı yukarı yap da akıyor Cengiz gene.
Aynen.
Hı. Alttan yukarıya doğru şöyle yapacakmışız. Evet.
Sıcağı gördükçe eriyor mu ne abi?
Sıcakta bu yumuşuyor.
Tabii.
Farenin yapıştığı gibi sinek de buraya yapışıyor. Ama kaç tane sinek öldürecek göreceğiz. Bunun işi tamam.
Cengiz çevir abi. Heh. Bak akıyor abi.
Çok mu sıktık, ne yaptık Osman? Sık sık dedim.
Çok değil de ha, şuralarda yok ya da.
Var abi, hepsinde oldu. Yapıştıysan görmüyor ya. Bunların hepsi oldu. Hepsi ıslak şu anda burası. Islak ıslak elleme. Eline değil.
Tamam ıslak da. Akacak kardeşim şu. Akmaz.
Akanları görüyor.
Karpuzu kaydıra kaydıra kadrajdan çıkar.
Kaybı karpuz düşecek. Karpuz düşecek.
Düşmez. Şu akıyor baksana.
Aşağı da gidiyor.
Ya aksın. Yere yapışır bu sefer de. Önemli olan bu sinek avlamak. İlla karpuzun üstünde olacak diye bir şey mi?
Birisi acele etti, yapıştı.
<laughs> Evet, şimdi seni çeksem ne olur?
<laughs> Çekti.
Dur, o yapışanı ben bir göstereceğim.
<laughs> Bir daha.
Biri daha yapmış. Yapıştı yani şimdiden. <laughs> Çalışmaya başladı alet.
Onu çalayım açık böyle dursun mu?
Dursun dursun. O gelir yapışır.
Dursun mu?
O fare için.
Burada fare kapanı yapıyorlar.
Ana bu ortaya şey koy.
Ekmek diye püsküvit koyun.
Ekmek koy, onu yemek için gelsin.
Püsküvit koyun.
He.
Bu da fare kapanı.
Yapışmasın. Bu kenardan tut da elini falan değme ama.
Bunu götüreyim.
Vallahi yapışırsa var ya.
Bir şey olmuyor. Çıkıyor bunlar. Baba adamlar YouTube'da bunu özellikle yere sürüp futbol oynamaya çalışlar. Yapış yapış ayaklar yapışıyor, kaldırmaya çalış.
Yapışıyor, çıkmıyor ki.
Ne benimi çeken lan? Fare kapanı yapacağım. Fareye yapıştıracağım. Ortaya da bir ekmek koyacağım. Püsküvit koyacağım. Onun üstüne fareye götüreceğim.
He.
Tamam.
<laughs> Hadi. Hadi teşekkür ederim.
Peki buna da acele eden var mı?
Rica ederiz. Sinekler için fare yapışkanı, şöyle bir yapışkan. Kuvvetli fare yapışkanı, zehirsiz diye geçiyor. Karpuzun etrafına babam vallahi babamın icadı sürüyor bakalım. Faydası olacak mı bilmiyoruz.
Kara sinek için bile.
Böyle bir şey yani. Bakın yapışırsa yapıştığında çekeceğim. Bakalım.
Burada var ki. Onun için.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda 3 tane sinek burada yapışmış vaziyette. Bence işe yarıyor yani. Karpuzun her tarafına yayamadığımız için yapışkanı, karpuzun boş yapışkan olmayan yerlerine konup gidenler de var. Ama yapışkana denk gelenler gördüğünüz gibi olduğu gibi kalıyor. Yaklaşık bir saattir böyle bekliyor karpuz. Gördüğünüz gibi sinekler sayısında bayağı bir artış var. Hatta arı bile yapışmış yani. Karpuzun her yeri sinek. Farklı farklı böcekler de var üstünde. Bence etkili bir yöntem. Kullanabilirsiniz.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one.
The only one. 'Cause you are the only one. The only one. There will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always?